İnsanların mağaza satın aldıktan sonra sordukları veya satın alma aşamasındaki en çok merak ettikleri konu aslında şu oluyor. Ne zaman para kazanmaya başlarım? Biz de bununla ilgili gerçekleştirmiş olduğumuz üç aşamada sürekli kazanç elde edebileceğiniz dediğimiz bir yöntem geliştirmiş vaziyetteyiz. Ne demek sürekli kazanç elde etmek? Yani mağazanızı aldınız, hemen yarın da bir saat sonra da para kazanabilirsiniz. Yani satışlar yapabilirsiniz. Ama dijital dünyada sürekli gelir elde etmek varken neden anlık ve tesadüfi kazançlarla yetinesiniz? Sürekli kazanç elde etmek demek bugün ayın biri, ayın otuzunda bu ay ne kazanacağınızı önceden öngörebilmektir. İşte bunu da nasıl sağlıyoruz derseniz, bunu sağlamamızın en önemli sebebi size direkt iki üç aylık bir zaman diliminde önce gelip uyum sağlayacağınız, yani direkt hangi ürünleri seçeceksiniz, hangi tedarikçiyle çalışacaksınız. Daha sonra vermiş olduğumuz eğitimlerle yapacağınız çalışma, sosyal medya çalışmalarıyla nasıl bir yapı kuracaksınız ve en sonunda da direkt dijital reklamlarla, sponsorlu reklamlarla sizi tanıştıracağımız ve sınırsız müşteri bulabileceğiniz artık bir duruma taşıyoruz. Bu sınırsız müşteriye on kuruşlara, yirmi beş kuruşlara, elli kuruşlara, bir liralara, iki liralara ulaşmanız mümkün hale geliyor. Artık o saate geldiğiniz, o dakikaya ulaştığınız andan itibaren sizin herhangi bir şekilde nereden müşteri bulacağım, acaba müşteri bulabilir miyim, satış yapabilir miyim gibi korkularınız olmadan ve kimseye de eyvallahınız olmadan kendi paranızı kazanabileceğiniz ve sürekli gelir elde edebileceğiniz bir, e, konuma taşımış oluyoruz.